Merhaba kıymetli aslanlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişiselgelişim ve farkındalık kanalıdır. Kendimize eğittiğimiz, biz dönüşürsek her şey dönüşür. Artık bunu fark ediyorsunuzdur. Bakış açınıza göre şekil alıyorsunuz. Frekansınız neyse hayat size onları önünüze getiriyor. Daha doğrusu kendi frekanslarımızı nasıl iyileştirebiliriz? Bununla alakalı bilgiler aktarıyoruz. Açılımlar kollektif açılımlardır. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız danışmanlıklarda çıkıyor ama burada da mutlaka ve mutlaka size ait mesajlar bulunacaktır. Kendinize ait mesajları almaya niyet edin. Haydi bakalım sevgili aslanlar. Nedir durumumuz? Güç kartı, tılsım şövalyesi, adalet ve değnek üçlüsü. Bir şeylerden özgürleşmeye çalışıyor sevgili Aslan Burcu. Yani artık o kadar yorulmuş. Arkadaşlar şöyle bir durumunuz var. Sevgili aslanlarda burnum düşse yere almam gibisinden, burcundan kaynaklı, burcunun negatif manasından kaynaklı burnum düşse yerden almam durumu güç gösterisi. Bakın bir güç gösterisi var. Bunu pozitife kullanırsan sana yarar sağlar, etrafa yarar sağlar. Bunu negatife kullanırsan sana da zarar verir, etrafa da zarar verir. Bununla alakalı sınandığınız bir süreçten, özellikle güçle alakalı bir durumla ilgili sınandığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. İyi ya da kötü. Tılsım şövalyesi, güven ve güvensizlik temaları. Bir şeyleri beklerken çok uzun zamanlar geçmiş olabilir ya da dönüşümünüzü ya da bazı bilgileri ya da idrakinizin biraz geç olduğu manasında gelen bilgiler de geliyor. Bazı şeyler ağır ağır işliyor olabilir. Bu konuyla da ilgili adaletle sınanıyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Ve değnek üçlüsü özgürleşmek istiyor kişi ya da özgürleşmiş. Yani aslanların çoğu adalet isterken arkadaşlar özellikle güce gelmişler. Tutunduğu şey aslan burçlarının adalet teması çok enteresan bir şekilde. Hak istiyor kıymetli aslanların bazıları ama bazıları da adalet kavramıyla alakalı adaleti sorgulayan bir sürece geçmiş ve artık baskı altında kalmayarak gerçekten hürleşmek istediği süre zarfına geçmişler gibi gözüküyor. Tek tek okursam da güçle alakalı problem yaşayan arkadaşlarımız mevcut olabilir. Dediğim gibi açılımlar kolektif olduğu için kendinize ait olan mesajları almayı niyet edin. Herkese uyum sağlamayacaktır. Tılsım Şövalyesi ile birlikte bazı şeylere minnak minnak başlayıp kendine güveni öğretmeye başlayan sevgili aslan burçlarımız olabilir. Tabii bunlar biraz ağır ağır işliyor olsa da güvenilir bir şekilde, sağlam bir şekilde hareket etmeye özen gösteriyor olabilir. Bazı aslanların adaletle alakalı problemleri ya ilahi adalet sizin tepenize gelmiştir ya da size sıkıntı yaşatan kişilere gelmiştir. Ama burada her daim adalet şunu söyler. Bir olayda iki taraf var ise iki tarafın da alması gereken ders var der, uyarır. Bir grup aslan burcu arkadaşım da değnek üçlüsü kartıyla birlikte özgürleşmek, artık bir şeylerden feragat, yani bir şeyden kurtulmak isteyişi söz konusu. Bakalım neler yapılması gerekiyor.
Özellikle nelere dikkat edilmesi gerekiyor sevgili aslanlarda bir bakalım. Tılsım sekizlisiyle birlikte diyor ki emek vermeye devam etsin. Duyguları karman çorman dedi. Şimdi adalet teması çıktığı zaman ikilik yaşarsınız arkadaşlar. İkili bir durum vardır. Olay teke. Yani sonuçlanmaya bir türlü gidememiştir ve burada kişinin önce kendisinin adil olması, kendi içindeki enerjileri birleştirmesi gerektiğinden bahseder. Şimdi iki ayrı tarafınız var burada birçoğunuzun ve burada diyor ki emek vermeye devam et, duyguların karma karışık diyor. Kılıç şövalyesi bununla birlikte öfken de artıyor. Kendine cefa çektiriyorsun. Ağzınızdan çıkan sözler ve cümleler sert, yaptırımlar sert olabilir. Yani bazı arkadaşlarımız yapıyorsa dedikodu yapıyor olabilir, arkadan iş çeviriyor ya da konuşuyor olabilir. Ama bazı aslan burcu arkadaşlarımız da gerçekten dürüst ve dobra konuşuyor olabilirler. İkisi de dip noktadır arkadaşlar. İkisi de dip nokta olduğu için burada frekansınız dengesiz hale gelir ve haliyle size hoş olmayan davranış şekilleri getirebilir. Adalet konusunda kıymetli aslanların ya dediğim gibi geçmişte yapmış olduğunuz, şu zamana kadar yapmış olduğunuz yanlış davranış şekilleri sizin şu an önünüze karma olarak dönmüş olabilir. Ve bu konuyla alakalı lütfen adil olan neyse o şekilde cevap ver. Aksi halde bundan zaten kurtulamazsın der. Doğru davranış şeklini sergilemen gerekiyor der. Ama atıyorum adalet yerini bulsun diye bekleyen arkadaş grubumuz varsa, size zulmedildiyse bu kişiler de yargılamayı bırakması gerekiyor diyor. Çünkü kendi duygu durumlarını karıştırıyor ve kendine yargıladığı yerden tam olarak diyor cefa çektiriyor kişi. Yani burada uyanmanız gereken konu artık bütün bunlardan hürleşmeniz gereken durum. Onun da sınandığınız yer güce daha fazla enerji verdiğiniz arkadaşlar. Aslında içeride çok minnoş, çok tatlı bir enerji varken güce tapma eğilimi. Yani biz buna terimsel olarak tapmaktan bahsediyorum. Şimdi bakın nefsani kısmının eğitiminde atıyorum sen paraya taktıysan paraya tapıyorsun derler. Tamam mı? Taktıysan. Neye taktıysan enerjini oraya fazla yoğunlaştırmışsın der. Tamam mı? Eğer enerjini buraya fazla yoğunlaştırdıysan sen ona tapmaya doğru gidiyorsun der. Gizli gizli, anlatabildim mi? Burada da aslanların aslında güce olan bağımlılığı söz konusu. Güce olan bağımlılığınızdan kaynaklı burada kendinize cefa çektiğiniz ve tamamen bundan özgürleşmeniz gerektiğiyle alakalı bilgiler aktarıyor. Yani bırak artık şu kontrolcülüğü dedi. Nereye kadar? Yani nereye kadar? <laughs> Sevgili aslanlar bakın burcunuzun negatif özelliğidir. Gücü iyiye kullanmak ve gücü kötüye kullanmak, kontrol mekanizması.
Kendi kontrolcülüğünüzden kaynaklı kendinize ve hayatınızda getirdiğiniz olayları değiştirdiğinizden bahseder. Lütfen ama lütfen artık kendinize bu zulmü yapmayı bırakın der. İçerideki bu arada uyanan grup arkadaşlarıma da ekstra mesaj almak istiyorum ben. Çünkü gerçekten Aslan Burcu olup da artık burcundan çıkan arkadaşlarım, yani uyanmış ve farkında olan, bu anlattıklarımı geçmiş olan arkadaşlarım için de ekstra mesaj almak istiyorum. Değnek ası, kılıç ikilisi, değnek dörtlüsü. O uyanmış grup arkadaşlarım için de dedi ki enerjini yükselt, çok güzel fırsatlar var dedi. Bu yaşam enerjinle uygulayabileceğin lütfen çok güzel projelerim var. Bu enerjini sağlıklı alanlara kullanmaya özen göster. İçine dön, sen bu içine dönerek teslim olarak neler yaptığını çok iyi biliyorsun dedi. Değnek dörtlüsü ve mutlu ol dedi. Mutlu kal, enerjini yükselt ve paylaştıkça çoğalır. Bunu sen biliyorsun zaten dedi. Uyanmış grup arkadaşlarıma, ama diğer grup arkadaşlarıma arkadaşlarım dedi ki güç, kontrol mekanizmasını artık bir aşağıya al, al aşağıya. Herkesin bireyselliğine karışabilen bir yapın var ise, yani şöyle bir negatif yandır bilinç dışında var ise kontrol edin, herkeste var demiyorum. Var ise yani karşı tarafı kendi düşüncelerinize empoze etme. Sanki karşı tarafın aklı yok, fikri yok ama sizin kendi dediğinizi yaptırma, sizin dediklerinizin doğru olduğunu kanıtlamaya çalışma gibi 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 gibi. Yani bunları çoğaltabilirsiniz, tamam mı? Çok kolektif bir açılım olduğu için bu özelliğinizi törpülemeniz gerektiğinden bahsediyor. Aksi halde gerçekten her seferinde kendinize cefa çektirirmişsiniz. Bundan kurtulmanız lazım arkadaşlar. Bakın gene adalet kartı. Adalet. Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Sevgili aslanlar, ikiliyi birlemeniz gerekiyor artık. Tekrar söylüyorum. Tövbe istiğfarınızı ve la ilahe illallah'ınızı çekmeniz gerekiyor. Yani burada artık kök çakranızın gerçekten eğitilmesi gerekiyor dedi. Çünkü adalet başınızda. Kimilerine gerçekten sağlam çarpmış, kimilerine güzel getirileriyle gelmiş. Ne ektiyse onu biçiyor kıymetli aslanlar ve devam eder bu döngüde. Ne ektiyseniz onu biçersiniz. Adaletleri sembolize eden bazı arkadaşlarımızın gerçekten adalete karşı çok fazla bir bağımlılık enerjisi söz konusu. Hak isteme kısmı, bu haksızlık diye atıyorum bangır bangır bağırıyorsanız bununla alakalı rahat bırakabilme kısmına da geçiş yapmanız lazım. Bakın bunlar önemli. Yani hakka havale edebilme. Çünkü adalet istiyorum diyesiye kadar birçok yargıda bulunuyor olabilirsiniz. Ya da adil davranmadığınız için gerçekten hayatınıza ve kendi bünyenize zarar veriyor olabilirsiniz dedi.
Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım dedi burada. Şimdi mutluluğu kişinin kendisine vermesi gerekiyor. Aşkla alakalı özellikle sevgiyle ilgili bir şey görmedim zaten Aslan Burcu arkadaşlarım. Canım yoldaşlarım. Güç teması daha fazla, duygular karman çorman olmuş. Gözünüzü seveyim ne olursunuz. Yani bu sevgi olmadan ilerleyemezsiniz. Sevgiyle alakalı atfettiğiniz yanlış sevgi cümleleri, bakın hatalı, frekansı düşük, kalıpsal sevgilerin hepsinden arınmanız ve hakiki sevgiye geçiş yapabilmeniz için gerçekten kök çakra, yani nefsi emmare, tövbe istiğfarınızı ve la ilahe illallah'ınızı kalbe zikir olarak yerleştirmeniz gerekiyor. Zikir olarak yapmayan ya da başka bir inanç şekline sahip olan arkadaşlarımız var ise o arkadaşlarımız da affetmeyi bilmesi gerekiyor, salıvermeyi, her şeyi olduğu gibi kabul etmeyi bilmesi gerekiyor. Bunları ağzınızla yapıyorsunuz arkadaşlar. Niyette de yapmanız lazım. Sonra ağızdan vermeniz gerekiyor dışarı, yani dışarı aktarmanız lazım ki ilk sözcükler eylemin kendisidir. Komutlar komut haline getirir çünkü. Tamam mı? Ondan sonra özür dilerim demeyi, seni seviyorum demeyi, bunların hepsini uygulamanız gerekiyor. Bunu hepiniz yapabilirsiniz bu arada. Hepiniz yapabilirsiniz. Yani burada kişinin kendi, bir de ikilik arasında kalan sevgili aslanlar var. Karşıda bir o kişi vardır, bir öbür kişi vardır mesela. Diyor ki artık bir tane de kal. Kal bir tane de, kendine cefa çektirme. Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti. Yap artık şunu. Bir adalet teması var. Aslanlardan adil olması, olunması gerektiğini söylüyor ve istiyor sistem. Ya kendine adil olacaksın. Zaten kişi kendine adilse başkalarına adil olabilir arkadaşlar. Lütfen kendinize bakın ve kendinize hakiki mutluluğu verin ve diyor ki yarın deme, nice yarınlar geldi geçti gitti. Lütfen içindeki sana bir bak. Gerçek sana bir bak. Şu despotluğu ve elinde gücü tutmak konusunda bu senin hayatın. Yani bu sizin burcunuzun dezavantajı arkadaşlar. Bunun eğitilmesi gerekiyor. Eğitilmezse size negatif etkiyle geri döner ki yaşamışsınızdır zaten. Ata karmaları vesaire şunlar bunlar da mevcut. Hani o tarz. Ama burada diyor ki kişinin artık kendi içinde adil olması lazım. Kendine veremiyorsan artık vermen lazım. Ben onlardan umudumu geçtim, işte umudum yok artık falan cümleleri kuruyorsan da artık bunları bırakman gerekiyor. Birilerini yönetmeyi de bırakman gerekiyor. Ki daha sağlam, daha emek verdiğin şeylerin de meyve olduğunu gör. Yani haz al baki mutluluğundan dedi ondan sonra da. Ve gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanınız zahir olur dedi. Hakikati kabul etmeniz lazım. Her haliyle kendinizi kabul edip gerçekten adil olan şekilde davranmaya özen göstermeniz gerekiyor. Adil olan davranış şekli de aslında sen karşıdan ne beklersen bir nevi Aynı şekilde davranma gereksinimidir ilk levelinde. Ama asıl adalet terimi çok başkadır arkadaşlar. Instagram canlı yayınlarımızda mevcuttur. Lütfen dinleyiniz. Evet, burada diyor gerçek bazen sıcak bazen soğuk. Lütfen bunu kabul et. Yargılardan çık artık. Ve diyor ki eğer kendine adil davranmadıysan da bu hayatın getirisi sana bu şekilde akar. Ama burada kendine cefa çektirmekten ziyade doğru davranış şeklini kendine vermen ve hayatta uygulaman gerekiyor ki frekansın değişsin. Gerçekten de bu mutluluğun sana açılsın artık der. Şifa olsun sevgili Aslan Burcu. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Videonun hemen açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Ve Instagram takibi önemlidir. Canlı yayınlar düzenliyoruz. Eski canlı yayınlarımızı mutlaka dinleyin. Almak istediğiniz mesajlarda bütün buradaki burç videolarını dinleyebilirsiniz. Her videoyu dinleyebilirsiniz. Kendi burcunuzu beklemeyin ille, tamam mı? Mesaj her yerdedir çünkü arkadaşlarım. Şifa olsun. Hoşçakalın.